Olacak işler değil.
Zonguldak Kozlu'da 263 maden işçisinin hayatını kaybettiği facianın üzerinden 21 yıl geçti. Ölen madencilerden bazılarının çocukları o ocakta baba mesleğine devam ediyor.
Bakıyorsunuz, acaba diyorsunuz şu raylardan o da geçti mi? O da bunu <clears throat> şu fırçalıkları, eski fırçalıkları gördüm, acaba bunları o da dokundu mu duygusu çok farklı bir şey.
Madenci Hayrettin Kanca 21 yıl önce babasını kaybettiği ocakta yıllar sonra işbaşı yaptı. Baba Necati Kanca, Kozlu Maden Ocağı'nda 21 yıl önce meydana gelen Grizu faciasında ölen 263 işçiden biriydi. Genç madenci babasının ölümünden sonra madenci olmak istemese de bu mesleği yapmaya mecbur kaldığını anlatıyor.
İş olanakları çok fazla değil. Yani bu bir, ne bileyim, hani isteyerek belki yapılan bir şey değil. Yani çok hevesli değilsin ama şartlar böyle gerektirdiğinden başvurduk, çıktı, başladık.
Grizu faciasında babasını kaybeden İrfan Gümüştaş da baba mesleğine devam edenlerden. O da madenciliği mecburiyetten seçmiş.
99 gibi bir şey oldu, bir kriz oldu. Bu krizde biz bayağı bir işsiz kaldık. O dönemde de yeni evlenmiştim. Dediler ki maden iş çalınacak. <clears throat> Dedik ki son çare artık denize düşen yılana sarılır misali. Geldik buraya biz babamızdan dolayı direkt işbaşı yaptık.
Kozlu'daki maden ocağında 3 Mart 1992'de yaşanan Grizu faciasında 550 işçi de yaralanmıştı. Madencilerden 15'i hala aynı ocakta çalışıyor.
Türkiye'de en pahalı 2B arazisi İstanbul Ümraniye.